Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bilanço dönemine hoş geldiniz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun değerli dostlar. Tabii bu süreci çok iyi bir şekilde geçirmek gerekiyor. Bazı şirketler özellikle 2 aydır 3 aydır bilançosu satın alınıyor. Kimisi daha yeni yeni bilançosu satın alınıyor. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz. İskonto oranı yüksek olan şirketlerde tabii ki arkamıza yaslanıp nargilemizi içmeye devam edeceğiz. Şimdi Info ve Osmen'in 3. çeyrek bilançoları geldi. Bir bakalım nasıl bir bilanço açıklamışlar. En azından meraklıları varsa burada bütün soruların cevabını bulmuş olacaktır. Şimdi satışlara baktığımızda 2021'in 3. çeyreği ile 2022'nin 3. çeyreğini karşılaştırdığımızda satışlarda yaklaşık %28'lik bir düşüş gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Burada brüt karda %139 oranında bir artış var. Esas faaliyet karında %150, FAVÖK'ta %151, net dönem karında %383 seviyesinde gayet güzel, güçlü bir şekilde net dönem karı, FAVÖK ve esas faaliyet karını gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Dönem varlıklarını %26 oranında arttırmış. Duran varlıklarını %6, finansal borçları %12 seviyesinde arttırmış. Net borcu %50 seviyesinde azaldığını görebiliyoruz. Öz kaynakları da %48 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Burada çeyreksel satışlara baktığımızda çeyreksel satışlar tarihin en kötü bilançosunu açıkladığını gösteriyor bize. Çeyreksel FAVÖK'a da baktığımızda çeyreksel FAVÖK tarihin zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bizim istediğimiz böyle merdivemsi bir yapı. Aynı şekilde çeyreksel satışlarda da, çeyreksel FAVÖK'ta da ve esas faaliyet karında da bu merdivemsi yapı olması gerekiyor değerli dostlar. Çeyreksel net kara baktığımızda çeyreksel net karda tarihi zirvesinde, esas faaliyet karına da baktığımızda bu da tarihin zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu kar marjları inanılmaz derecede artmış. Bu önemli, gayet olumlu. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda 7,76'dan 33,63 seviyesine ciddi bir oranla yükseldiğini görebiliyoruz. Net kar marjı %26,78 seviyesine çıktığını görebiliyoruz ki bundan önceki çeyrekte %2'lik bir dilimler vardı. Kar marjlarını inanılmaz derecede yükseltmiş. Belli ki güzel <laughs> şey yapmış yani. O da zam yapmış tabii, ne yapacak, enflasyonist ortamda gayet olumlu. FAVÖK marjına baktığımızda yani bütün kar marjları gayet olumlu. 10 numara 5 yıldız. Ben kar marjlarını beğendim. Burada öz kaynak karlılığına baktığımızda bu da ciddi anlamda tarihin zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Gayet olumludur. Biraz sonra grafikle ilgili bir şey söyleyeceğim, fiyatıyla ilgili. Çünkü operasyon çektiler. Onu sizlere söyleyeceğim. Yani şu an kar marjları içerisinde ve bilançoda her ne kadar satışlar ciddi anlamda düşse de neredeyse kusursuza yakın bir bilanço açıkladığını görebiliyoruz. Şimdi hemen gelelim bir büyüme oranları. Büyümüş mü, küçülmüş mü ona bir bakacağız.
Şimdi yıllık bazda büyüme oranlarına baktığımızda 9'da 1 puan aldığını görebiliyoruz. Burada dönem varlıklarını %132, duran varlıklarını %120, 228, öz kaynaklarını %167, esas faaliyet karını %150, dönem karını %383 seviyesinde arttırırken satış gelirleri %28 seviyesinde azalmış. FAVÖK'ü %151 seviyesinde artırdığını görebiliyoruz. Yıldan yıla yatırımlarını %60 oranında arttırmış. Çeyreksel olarak baktığımızda dönem varlıklarını %26, duran varlıklarını %6, öz kaynaklarını %48, esas faaliyet karını %86, dönem karını %243, satış gelirlerini %66 seviyesinde azaltmış. FAVÖK'ü %56 seviyesinde artarken burada satışların maliyeti %8 seviyesinde arttırdığını görebiliyoruz. Bu da bizim için önemlidir efendim. Şöyle bir şirket karlılık oranlarına da bir bakalım. Bu ne diyor? Şirket karlılık oranlarına baktığımızda güçlü karlılıkla karşı karşıya geldiğimizi görebiliyoruz. Hem yıllık bazda hem de çeyreksel bazda. Bu da bizim için önemlidir. Gayet olumlu. Şimdi bir de iskonto hesaplama yöntemine gelelim. Bakalım bu ne diyor bize? Şimdi bizim tahminlerimizle güzel yıl sonu beklenen tahmini net kar 513 milyon seviyesinde. Şayet 513 milyon seviyesinde, bakın bizim bir şartımız var. 513 milyon seviyesinde bir net dönem karı yıl sonu beklentisi gelir ise perspektif hisse başına karımız buradan 1,60'dan değil mi? 4,50 seviyesine çıkacağını görebiliyoruz. Bu gayet olumludur. Fiyat kazancımız şu an 4,61 seviyesinde ama yıl sonunda bu kar geldiği an itibariyle tabii ki bu perspektif FK ile beraber 1,64 seviyesine gayet bankaların ve holdinglerin kıvamına geleceğini görebiliyoruz. Tabii ki fiyatı burada tutarlar mı 3 ay içerisinde zannetmiyorum. Burada genel itibariyle son 5 çeyrek FK ortalamasını görebiliyorsun. Son 5 çeyrek piyasa değeri bölü defter değeri ortalamasını görebiliyorsun. Son 5 çeyrek FD FAVÖK ortalamasını görebiliyorsunuz. Bu da gayet olumludur. Şimdi yıl sonu beklenen hedef fiyatımız 10,58 seviyesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. İskonto oranımız da burada yaklaşık %46'lık bir dilimle iskonto oranı yüksek olduğunu görebiliyoruz. Yani gayet olumlu. Tabii bilançolar gelecek, %300'ler 500'ler havada uçuşacak. Tabii şimdi buna kim ne yapar bilmiyorum ama genel itibariyle hemen şöyle bir grafiksel olarak da bir bakmak istiyorum. Şimdi değerli dostlar, burada operasyon gerçekleştirdiler. 13'lü rakamlardan getirdiler hisseyi 6'lı seviyelerde. Zaten buradan artık burası onun dibi oldu yani. Bu bilançoyla beraber ya verirler mi verebilirler, onu bilemiyorum. Ama şimdi şu şekilde sert bir şekilde satış yemiş bir şirket Kaç günde toparlanır onu bilemiyorum. Hemen burada da şöyle baktığımızda şuradaki hacmi görebiliyorsunuz. Güzel bir operasyon yine yaptılar burada. Şimdi genel itibariyle tabii bunu sizin düşünmeniz gerekiyor. Buna yatırım yapacak olanlar %46 alacağım diye 3 ayda 4 ayda belki büyük ihtimalle buradaki seviyeleri de götürecek. Tabii bu 2 bilanço sonra 3 bilanço sonra götürebilme durumu söz konusu olabilir. Buralarda güç toplama evresine gelebilirler. Çünkü burada adamlar bilançosunun iyi olduğunu görüp sen alırsın, küçük yatırımcı alır, adamlar elinde malı çıkartabilme durumları da söz konusu olabilir. Ama yok kardeşim bu bilanço gayet güzel ki beğendim. Yok ben sürmek istiyorum. Tavana da sürükleyebilme durumları söz konusu olabilir. O yüzden buradaki 9.24 seviyesine de dikkat edilmesi gerekiyor. Yani bilanço anlamında gayet olumlu bilanço. Yani bu şirket bu bilançoyu ancak bu kadar güzel getirebilirdi. Şimdi bir de Osmen'e bir bakalım. Değerli dostlar, yani burada beğendiğimiz şirketleri zaten biz burada zamanında paylaşmış. Mesela OSMEN burada kaç TL'de paylaşmışız bizim bu katıldaki dostlarımıza. 25'li rakamlardan paylaşmışız. Hisse kaç seviyesine gitmiş? %75'lik bir dilimle gitmiş. Tabii o zaman iskonto oranı vardı. Hemen bunun dışında şey de vardı mesela İşmen vardı. İşmen'i çok beğenmiştik. Grafiksel olarak da şey olarak da ne olarak da iskonto hesaplama yöntemine göre de gayet olumluydu bizim için. Bakın burada 19'lu 20'li rakamlarda paylaşmışız. İse kaç TL gittiğini biraz sonra göreceksiniz. Yani genel itibariyle burada da tekrar paylaşmışız ve tarihi zirvelerini gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu hangisiydi? İşmen'di. Yani bunun bilançosunu çok merak ediyorum açıkçası. Bu nasıl gelir? Hala iskontosu var mı yok mu? Ona bakacağız yani. Evet. Şimdi buradaki rakamlardan paylaştık şirketi. Aynen buradaki rakamlardan bizim katıldaki üyelerimize. Çünkü iskonto oranı yüksekti. Bilanço geldikten sonra buradaki rakamlar gayet makul seviyelerdi ve şirket burada beklenen rally yapmış bulunmaktaydı. %70 seviyesinde gitmiş. Tabi yeni bilançoyla beraber büyük ihtimalle bu sefer buradaki kanal boyu kadar, tabi bizim konumuz bu değil yani şu an info ile Osmen'e bir bakacağız. Hemen şöyle bir Osmen'e de bakalım. Şimdi Osmen'de satış konusunda biraz sıkıntılar var. Neden? Çünkü burada satış ya koymuyorlar buralara. Çünkü bilançolar farklı geldiği için. Şimdi genel itibariyle baktığımızda brüt karı %168, esas faaliyet karını %197, FAVÖK'umuzu %903 seviyesine, net dönem karını %154 seviyesine arttırdığını görebiliyoruz. Dönem varlıklarını %33, duran varlıklarını %2, finansal borçları %5 artarken net borcu da %41 azaldığını görebiliyoruz. Şirket borcu olmadığını görüyoruz. Burada çeyreksel FAVÖK'a baktığımızda o da tarihin zirvesinde gerçekleştiğini görebiliyoruz. Çeyreklik net kara baktığımızda bu da tarihin zirvesinde. Esas faaliyet karına baktığımızda tarihi zirvesinde gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Kar marjlarına baktığımızda yani kar marjları daha önce sistem algılamamış ama kar marjları infoya göre gayet kötü.
Hemen şöyle bir iskonto oranına bakalım. Geçelim yani şöyle. Baktığımızda bu sermaye bu karla hala iskonto oranı %47'lik bir dilim olduğunu görebiliyoruz. Bilanço olarak tabii ki Info güzel bir bilanço açıkladığını görebiliyoruz. Değerli dostlar, güzel insanlar, bu şeylere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yeni bilançolar geliyor. O yüzden yani tek bir tuşla bir şirketin ne kadar bir iskontosu var, bir şirket iyi bilanço açıklamış mı, açıklamamış mı, bunları temel olarak rahat bir şekilde tek bir tuşla öğrenebilirsiniz. Bu programı almak isteyen dostlarımız varsa, bilgi almak isteyen varsa burada hapdestek@gmail.com'a mesaj atabilirsiniz. Oradan Mustafa Hoca sizinle iletişime geçecek. Mustafa Hoca var. Maillere bakan sağ olsun sevdiğimiz dostumuz. Aynı zamanda programın bir nevi sahibi de. Onu da söyleyeyim. Ve genel itibariyle buradan bakabilirsiniz. Yavaş yavaş bilançolar geldiğinde burada mesela bilanço filtreleme olayı olacaktır. İskonto oranı yüksek olan şirketlere baktığında burada örnek diyorum. Ben kendi adıma söylüyorum. Bilançosunu beğendiğim şirketleri buradan beğeniyorum. Burada 5 tane mi 10 tane mi şey yapıyorum. Sepeti oluşturuyorum. Ondan sonra umurumda değil ki grafik de benim hoşuma gitmesi gerekiyor. Tabii ucuz şirket bulmak bu saatten sonra biraz sıkıntılı değerli dostlar. Bugüne kadar hep bir şeyler paylaştık. Hep bir şeyler söyledik. Çok şükür de yanılmadık. Hatta 4 gün öncesinde Saul'la ilgili o mevzuyu da anlattık. Bugün tavan olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Umarım güzel bir üçüncü çeyrek geçiririz. Umarım güzel karlar elde ederiz. Çünkü gerçekten bu enflasyonist ortamda ne kadar para kazansak da bize azdır. <laughs> Her ne kadar 3x'ler 4x'ler havada uçsa da hala gidebilecek çok güzel yollarımız var. Umarım bunu en kısa sürede portföyümüzü yine aynı şekilde 4x'ler, 5x'ler, 10x'ler, 20x'ler yaparız. Ya borsayla bunlar mümkündür arkadaşlar. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız parayı borsada bulacağız. O yüzden buradaki şeylere dikkat edebilirsiniz. Bu arada bizim bir tane hocamız bu logo yaptırdı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. O da bizim için önemlidir. Hemen bir saniye. Hocanın benim maruz görsün ama ismini unuttum. Ha, Celalettin Hoca. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. İnşallah en yakın zamanda da hocamla iletişime geçeceğim. Evet, bu şekilde yeni bilançolar geldikçe ben bu şekilde paylaşırım. Yani BIST 30 şirketlerin tamamını en ince ayrıntısına kadar burada paylaşacağız. İskonto oranları neymiş, ne olacakmış, nasılmış bunları göstereceğiz. Tabi alt segmentteki şirketlerin iskonto hesaplama yöntemini paylaşmamak daha iyidir. Neden diyecek olursa. Çünkü sipeye girer, şu olur bu olur. Zaten beğendiğimiz şirketleri paylaşmaya çalışıyoruz. Güvendiğimiz şirketleri paylaşmaya çalışıyoruz. O yüzden YouTube kanalı çok iyi bir şekilde izleyin değerli dostlar. Orada söylemiş olduğumuz cümleleri çok iyi bir şekilde seçmenizi ben şahsen tavsiye ediyorum. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yarın öbürsü gün üzülürseniz sonra bize bulaşmayın değerli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.